Bak çekti.
Git ablanla oyun oyunlar oyna.
Başka şarkı istiyorum ben.
Efendim?
Ben
Çekiyor.
Anma mi?
Hayatım çok çok şıksın.
Götürecek iki tane odun olsa bile yeter. Ne ne iş beş ne yani düber ha.
Çok temizlemişsin. Gerçekten tebrik.
Nasıl gıcır gıcır olmuş mu?
Mükemmel. Müthiş bir şey. Beni çekme. Beni çekme. Sosyete rezil oluyorum. Çok güzel çıktın ama. Bizim köyün genç çocuk kızları ve çocukları. Lütfen oturur musun? Lütfen Zuhal'cığım kaçma, özellikle seni çekiyorum.
Evet, seni takip ediyorum.
Bizden kaçmaz programında Zuhal kaçtı ama biz yakaladık. <laughs> Evet.
Zuhal lütfen geri dönsen lütfen.
Atma.
Beni çekme.
Zerin Hanım, Güler Hanım, Nehir Bey, Ozan Bey, Güler, ay Pınar Hanım ve Türkiye Hanım, Eylül Hanım.
Merhaba, atın nasıl? Evan çok konforlu var. Her gün de çok konforlu diyor.
Tabii, atlar sürekli konforlu canım.
Çok konforlu ya.
Evet canım. Evet anne.
Tabii canım, bir şey demedik. <laughs>
Anne bizi çek.
Çekiyorum yavrum, kameraya alıyorum ha, fotoğraf çekmiyorum.
Senin kameraya.
Bir el salla Oziş. Dilini sallama yavrum. <laughs> Seni çok güzel sakız çiğniyor. Bir de balon şişir şöyle bir poz. <laughs> Zal. Gerçekten süper bir manzara.
Anne.
Bu da Gülçimenci. <laughs> Saygı bizden efendim.
Anne, biraz dağcıları çek be, dağcılar.
Kimi?
Dağcıları.
Boş ver dağcılar yavrum. Dağcılar bana ne, sana ne?
Dağcılar dedesi gibi.
Talipler Bey ve e, Eşref amca, Hüseyin Bey.
Şaka söylüyorum ben. Dağcılar. Ben dağcıları
Üstümüz de çok şey ya.
Çok şıksınız. İnan ki çok şıksınız.
Değil.
Bacak, keçi ve koyun.
Anne çek bizi be.
Kanamış ama herhalde.
Yok ya, o sulu boyadı.
Ne alakası var? Yemin bak Ezgi abla geçen gün
Ha. Şu bacak kısmını yakından alıyoruz.
Yok yok
Alıyoruz ki. <laughs> Ee, Zuhal diyor ki şey, sulu boyayla kan rengine boyamış.
Bacaklarım çok şey.
Mahvolmuş sulu boya, yazık yani. Bir sürü sulu boya
Yo yo bak ellerimin yarasında çeker misin düşerken? Şu dizimi de özellikle çek.
Bakın dirseğine.
Dirseğim bu elimin en önemli yarası.
Çok geçmiş olsun. Eylül Hanım.
Pınar abla sanırım biraz abarttı değil mi?
Evet, bayağı abartmış kızım. <laughs> Birazcık değil, derin bayağı abartmış sulu boya mı? Acaba tahlil mi yapsak?
Aha.
Aç çabuk bacağını. <laughs>
Neyse sen pişelerini sürdün, benim bacaklar sürse sabahtandır şimdi çıkarsın benim bacağımı. Kesinlikle. Koca.
Güç. Mesut olaya geciktiği için son sürat yukarıdan Yani Mesut bayağı bir geç kalmış.
Mesut mu geliyor? Karşıdan karşılama yap.
Nehir bak Mesut geliyor.
Ben de seni çekeyim be. Bir yere basılı tutmam gerekiyor mu?
Yok. Şu anda zaten çekimde yapıyorum.
Çamur sıkıyorum.
Boydan alıyorum.
Oo, boydan al Mesut'un gelişini ve Nehir'in koşuşunu çek.
Neydi bunların adı?
Nehir ve Mesut.
Yo, yo.
Salo ve Velo, Salo, Velo, Salo, Velo.
Salova Velo.
Sal ve Vel, Velo geliyor. Velo, Salo. Nehir. Sal ve Velo.
Salo ve Velo. Velo ne şey Mesut olsun.
Evet, evet, koşuyoruz, koşuyoruz, koşuyoruz.
Mesut neredeydin?
Velo, bu Velo kısmı. Baştaki Salo.
Nur bir niye mi aşağı
Düşersin, düşersin.
Ver bana. Sen sen.
Ya biraz aşkını çek. Kapatalım mı? Herhalde kısa süre.
Akşam çekelim ha.
He, ben de onu diyorum. En güzel mi?
Duygu ve düşüncelerinizi.
Çok mutluyum, çok huzurluyum. Köyün genç kızları ve çocuklarıyla beraberim. Çok güzel mutluluklar. Arabamızı da parlattık.
Sence e, Ümit güzel temizlemiş mi yoksa?
Ee, vallahi güzel puan almış benden.
Kim?
Ben. Müthiş parlatmışsın. Yani bu köyde bir sen bir ben. Araba konusunda, parlatma konusunda.
Hüseyin abi ücret ödese.
Hüseyin abi biz karşında boyayabilir, temizleyebilir.
Bilmiyorum ki acaba.
Parlamış.
Acaba söylesek ücret karşılığında.
Üstüne sen ücret ödersin. <laughs>
Aşkım şöyle boydan bir şeyini alayım senin.
O zaman benim prestijim için çok kötü bir fotoğrafını yapma.
Görüntü.
Olur mu? Köydeki halin, köydeki vaziyetini çekiyoruz.
Prestijimiz e, çok kötü.
Çok doğal, çok natürel. Başka ne? <laughs> Bülent Ersoy'un laflarını hatırla.
Aşkım ben kapatıyorum. Yeter artık, akşam lazım bu bize.
Bak kırmızı düğmeye bas aradaki.
Bu mu?
Lan!
Benim ayakkabımda.
Estoncan kamera. Ma? O portuyo sizi korunda çita tiya sıra seri. Ta şo bişim pi xo boncime.
He?
Pi xo onceno. Zaka tu pi mena memnun niya no. Ma nöz qey. Nöz qey tu pi mena memnun niya.
Leda piyemiş tora zaf memnun ha.
He?
Piyemiş tora zaf memnunu.
To. Dedim memnun yok.
Baba. Oncar kamera.
Bo.
Vaton.
Fotoğrafı.
Kamera kamera.
Tamam.
He.
Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ ol. Eline sağlık. Ya o nene yanar getir. Nene nene. Benim eşim getir beni.
De.
Merak ediyorum bak ha. Eline sağlık, çok sağ ol. Pire benim yanıma gel pire.
Pire vana dera memnun niyo niyo.
Gel gel.
Te fazladır bir kere. <laughs>
Da
Türkü nerede? Yok yok. Bir de basıyorsun çıkarıyorsun. Yine ışığı açsana içeride. Pek biraz şey. Kızım saçınızı yakarsınız ha, dikkat edin.
Hadi üfle.
Oley! İyi ki doğdun Türkü. İyi ki doğdun Türkü. <laughs> Aferin çocuklara. Hadi. Şimdi ilk dilimi Türkiye'ye verelim yengesi.
Pasta harika. İlk dilimi mi?
Evet, ilk şey yani bir parça çatalan ver ağzına.
dört, beş. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Sonra bölüştür.
Burada beş tane var.
Dokuz kişisiniz.
Hadi nice mutlu yıllara Türkü.
Evet, Allah uzun ömürler versin bütün çocuklara.
Anne bana kirazlı tarafını ver.
Vereceğim kızım. Hepinize vereceğim. Kaç çocuk?
Kaç kişiler? Üç.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Sayı biraz yoğun. Köyün çocukları burada işte.
Yedi. Bir parça ikiye bir emana kız bıdıcı. İbine pözleri damcı ya. O öbürlerine büyük parçalardan ver güç.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Kaç
Ha, jüjma çirviraş ne ya?
sekiz. Bir dakika.
Ha.
İyi bir şöyle.
Evet, Dilan onlara.
Dilan onlara biraz götürürüz. İçeride bir pasta da ben yapmış.
Kı Oziş babaya bak. Aa, Oziş her fotoğrafta sadece saçım veya gözlerim gözüküyor.
Şimdi bir müsaade edin size tabaklara koyayım. O pastalar doldurayım mı?
Muydu bilmiyorum. Şurada mıydı, bu muydu bilmiyorum.
Bu.
Dur.
Yemekte fanta mı içeceğiz?
Ben tam olarak bilmiyorum.
Yemekte pasta yiyeceğiz.
Bir neye çekil?
Para nerede cebimde? Şu şarjı düşürmeyin.
Değil mi?
Telefon kalıyor.
Şu ne menü? Ha, menüymüş.
Nedir?
Project Start.
Altı hep yanlış.
Şey gösterdi ama nasıl gösterdi?
Annem de ya.
Gelmemiş ki.
Şu.
O menü.
Hmm.
Bu çilek içindekiler mi geliyorlar? Çilek değil ki. Vişne. Ya kes kes.
Gülçimenciğim.
Kes.
Pasta annemiz olarak.
İki.
<laughs>
Ben her renk.
Her birine iki, ta iki kişiye bir tabak mı
Onlar mı kiraz?
Yo yo.
veriyorsunuz hayatım?
Yani.
Ayrı ayrı versin. Öyle olmaz.
Her birine.
Ay, kavga
Kiraz.
Dumanlar da çıkıyor mu dumanlar?
ederler.
Bunlar bunlar kiraz.
Engin
Tamam ama
Tam bunu
duman içinde
elleşmeyin.
kestiniz ha?
boğuldun.
Yetmez ki onlara.
Öpeyim ben.
Sıkılar kesti.
Yo hesapladık.
Öyle mi?
Ha. Biraz.
Çocuklar boğuldu duman.
Biraz da seni çek. <laughs>
Çocuklar var.
Çocuklar da.
Çocuklar merak etmeyin. Hemşire ve doktor gelmek üzere. Sizi kurtaracağım. Korkmayın çocuklarım.
Annem de bu geldi. Annem, annem de.
Çekeriz ya.
He.